Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye'nin Toplumsal ve Siyasal Yapısı dersimizin 7. haftasındayız. Bildiğiniz üzere şu ana kadar yürüttüğümüz online eğitim süreci bundan sonraki süreçte YÖK'ün üniversiteden almış olduğu merkezi karar gereğince hibrit sisteme dönüştü. Tabii onunla birlikte biraz geç de olsa nihai olarak vizelerinizin de tarihini öğrenmiş olduk. Özellikle hafta sonu itibariyle biz de ancak pazar günü öğrenebildik. Dolayısıyla aslında bu hafta için bir makale yüklemiştim ama onu yapmayacağız. Onu incelemeyeceğiz. Onu vizeden sonraki haftaya bırakacağız. Bunu söylemiş olalım. Peki bugün ne yapacağız? Bugün öncelikle dediğim gibi vizelerinizle alakalı konuşacağım. E, ne zaman yapacağız? Tarih, saat ve şekil, şart, nasıl bir vize uygulayacağız? Bunları konuşacağız. Şu ana kadar neler işledik? Çok kısa şöyle bir ekrandan yansıtarak göstereceğim. Daha sonrasında da hibrit sistemle alakalı sizlere sormam gereken ve sizlerden almam gereken bazı bilgiler var. Onu ikinci aşamaya bırakalım. Belki sonradan katılan arkadaşlar olursa diye. Fakat sınavla alakalı yazacağım Tuğba'la. Senden ricam benim dinle, ondan sonra varsa bir sorun. Acele ediyorsun çünkü. Sınavınız arkadaşlar şöyle bir durum söz konusu oldu. Biz özellikle sınav programını önceden hazırlanırken söylemiştik. Sınavlarınız online mı olacak yoksa yüz yüze mi olacak belli değildi. Ama biz hani yüz yüze olursa diye sınavı yapacağım diye ben tercih olarak belirttim. Fakat maalesef biz bunu söylememize rağmen sehven yanlışlıkla fakülte online olmasına rağmen sınav listesine eklemiş. Şimdi o fakültenin sayfasında belki sizlere de gönderilmiştir. O sınav programı sadece çoktan seçmeli genelde ya da çok kısa cevaplı sınavlar için geçerli. Ben klasik sınav yapıyorum. Zaten bunu ben önceden bildirmiştim. Fakat dikkat etmemişler. Yanlışlıkla size bir tarih saat vermişler. Lütfen tekrarlıyorum. Bunu zaten ofisten mesaj atacağım. Oradaki tarihlere bakmayın. Çünkü bizim ALMS sistemimiz ki diğer sistemlerde Teams'ten falan yapan var mı bilmiyorum ama diğer sistemlerde genelde ekseriyet böyle. Sınavlar daha ziyade çoktan seçme. Yani test ya da kısa uçlu. Ama ben size daha önceden de ifade ettiğim gibi online de olsa, yüz yüze de olsa sınavınızı klasik yapacağımı söylemiştim. Peki ne zaman, nasıl yapacağız? Önemli olan bu. Dolayısıyla tekrarlıyorum, oradaki programa benim dersim için dikkate almayın.
Bir daha ifade ediyorum. Güya sileceklerdi, söyledik. Tamam hocam sileriz dediler. Bilmiyorum ne yaptılar. Ama önemli olan dediğim gibi benim vereceğim bilgiler. Şimdi gelelim vize sınavımıza. Sınavınızın öncelikle tarihi yine ders günümüzde olacak. Yani 12 Nisan Çarşamba. Çarşamba günü olacak. Fakat daha önceden de söylediğim gibi ALMS sisteminin gün içerisinde çok sayıda sınav olacaktır. İşte bu testler vesaire. Malum bizim sistemlerde çok güvenilir, sağlam sistemler değil. Çabuk çöken sistemler. Dolayısıyla gün içerisindeki saatlerde böyle bir yoğunluk yaşanabilir. Buna binaen özellikle hem de Ramazan'ın ayı olması hasebiyle de sınavınızı akşam gerçekleştireceğim. Normalde ben klasik sınav için bir saatlik süre, yüz yüze de yapsak bir saatlik süre veriyorum. Fakat internet sıkıntısı, işte kesilme gibi durumlar olabileceği için de ekstra yarım saat tanıyacağım. Dolayısıyla sınavınız 90 dakika olacak arkadaşlar. Sınav saatiniz de saat akşam 9'da başlayacak ve 10.30'da tamamlanacak. Dolayısıyla öncelikle bunun notunu almanızı istiyorum. Ben Nobis'ten duyuracağım. Bugün içerisinde SMS atacağım, hem mesaj atacağım. Siz de gruplarınıza yazarsınız. Dolayısıyla bu tip bilgilendirmeleri ben gerçekleştirdikten sonra hocam ben bilmiyorum, benim haberim yoktu, işte sınav öyle miymiş, böyle miymiş gibi bir mazeret kabul etmem. Onu tekrar ifade etmiş olayım. Peki nasıl yapacağız klasik sınavı? Normalde daha önceden de söylediğim gibi bizim ALMS sistemi daha ziyade çoktan seçmeli soru hazırlama ya da çok kısa cevaplı sorular hazırlamada için yaratılmış ya da en azından böyle tasarlanmış bir sistem, sınav sistemi. Dolayısıyla klasik sınavlarda genellikle ödev ekli olarak yapıyorum. Ben genelde öyle yaptım pandemi döneminde de. Onu da göstereyim ekrandan, bir yandan bu derste kaydedildiği için. Yani bütün ben kendi üzerimden sorumlulukları atmış olurum bu şekilde. Sonra bilmiyorum etmiyorum olmasın. Bunlar ders, benim kendi ders sistemim. Sizin de ders sisteminiz vardır zaten, almış oldunuz. Türkiye'nin toplumsal ve siyasal yapısı SKY 210 ders. Burada makaleleri ben de görüyorum. Sizler de muhakkak bu makaleleri göreceksiniz. Ben buradan arkadaşlar aktivite olarak ödev aktivitesini yazacağım. Ödev aktivitesini buradan ekleyeceğim. İşte gerekli bilgileri gireceğim. Ödevin dosyasını da buradan yükleyeceğim. Word dosyası olarak. İşte saat, tarih ve saat 12 Nisan Çarşamba 9'dan 10.30'a kadar şeklinde. Bunu buradan yaptıktan sonra sizlerden de cevaplarınızı Word dosyasına yazarak iletmenizi isteyeceğim. 4 adet sorunuz olacak arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Toplam 4 sorunuz olacak. Ve ben bunları Word dosyasına yazacağım. Altına da açıklamalar kısmına da ilgili notları da yazacağım. Nelere dikkat etmeniz gerektiğine dair. Dolayısıyla sizler de o soruları alacaksınız. Daha sonra sizler Word'e bunu yazacaksınız. Tabii şunu ifade etmek isterim. Önceliğim elbette Word'e yazmanız ve sisteme yüklemeniz, ALMS. Ama bazı arkadaşlarımızın bilgisayar sıkıntıları vesaire var. Olabiliyor. Bunlar çok normal olan şeyler. Bu gibi durumlar için Ve bir A4 kağıdına, işte kaç tane A4 kağıdı kullanacaksanız, onlara yazıp fotoğraflarını çekip yine ALMS sistemine yüklemenizi isteyeceğim. Burada tavsiyem, telefonlarda vardır, uygulamalar var. Özellikle birleştiren fotoğrafları işte PDF yapan, PDF şekline dönüştüren uygulamalar var. Kullanabilirsiniz, tavsiye ederim. Veyahut da tek tek de yollayabilirsiniz. Bunları ALMS'ye yollamanızı isteyeceğim. Ama velev ki ALMS'ye yüklemekte bir sorun yaşadınız. Checkbox kısmına mail adresimi yazıyorum. Ama önceliğiniz ALMS, tekrar söylüyorum. İlk oraya bakarım. Ama yükleyemediniz hocam, bu mail adresine yazarsınız. Hocam işte yükleyemedim, sıkıntı çıktı ALMS'de. Size fotoğrafları mail olarak atıyorum şeklinde. Bu şekilde gönderebilirsiniz. Ama onun haricinde arkadaşlar, tekrarlıyorum. Önceliğim ve beklentim bilgisayar olan arkadaşların elbette Word'den göndermesi. 4 adet sorumuz olacak ve her bir sorunun da en az yarım sayfa. Yani her bir soru için en az yarım sayfa yanıt bekliyor olacağım arkadaşlar. Bunu da tekrar altını çizmiş olalım. Peki neler soracağız? Yani hangi konulardan sorumlusunuz? Ekranı bir kez daha buradan paylaştırmak isterim. İkinci haftayla başladık bildiğiniz üzere. Klasik Osmanlı toplumsal yapısını anlamaya çalıştık. Osmanlı'da sivil toplum nasıl organize olmuş, nasıl biz bu sivil toplumu değerlendiriyoruz? Buna baktık öncelikle. Ve özellikle sivil toplumun dediğim gibi örgütlenme modeli, sosyal örgütlenme modeli, hangi modeller içerisinde örgütleniyor Osmanlı İmparatorluğu, sivil toplum nasıl anlaşılması gerekiyor? Ekonomik dünya görüşünü çok kısa ele aldık, değerlendirdik. Daha ziyade burada ilgilendiğimiz kısım özellikle burasıydı. Üçüncü başlıktı. Sivil toplum fonksiyonunu üstlenen kurumlar neler? Bunlara baktık ve esnaf teşkilatı, loncalar, bunları nasıl değerlendiriyoruz? Bunlara baktık. Sınavda tabii bilgi sorusu soracağım ama bilgiyle birlikte yorum sorusu da soracağım. Çünkü bunu neden soracağım onu da söyleyeyim. Yüz yüze sınavlarınızda bilgi soruyorum. Yani çok nadirdir. Bazen finalde yorum sorusu soruyorum. Ama burada yorum sorusu da soracağım. Sormamın sebebi şu. Nihayetinde kaynak açık sınav yapıyoruz. Dolayısıyla sadece bilgiyi ölçmem, yani işte aldık, yazdık, geçtik değil. Dolayısıyla yorum soruları da soracağım. Özellikle Cumhuriyet dönemi reform süreçlerine dair derste yaptığımız tartışmaları da içerecek şekilde. Onu söylemiş oldum. Bunu ifade edeyim. Tabii burada dediğimiz gibi esnaflar, loncalar ve tarikatlar örneğin. Mesela bunu bir yorum sorusu olarak soruyor. Sizce tarikatlar Osmanlı'da nasıl bir rol oynuyordu? Nasıl değerlendirirsiniz? Güçleri nasıldı?
En azından önemli mi görüyorsunuz, önemsiz mi görüyorsunuz? Böyle bu tip yorum sorularında bilginin yanına en azından. Sadece yorum değil elbette ama bilginin yanına bunu da soracağım. Dediğim gibi bunu sormamın sebebi kaynakların açık olması nihayetinde makaleler önünüzde olacak. Dolayısıyla orada yorumunuzu da ölçmek istiyorum, görmek istiyorum. Kaynaklar açık olacağı için. İlmiye zümresi ve medrese sistemi, bunları konuştuk. Şimdi bunları tekrar tekrar anlatmıyorum. Çünkü de nihayetinde bütün bunların hepsinin ders videosu YouTube'da mevcut. Dolayısıyla sizler de videoları YouTube'dan takip etmeniz gerekiyor ve bütün hepsini izlemeniz önemli, elzem arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Daha sonrasında ise yavaş yavaş Osmanlı'nın son dönemlerine bakmaya başladık. Osmanlı ile Cumhuriyet'in ilk dönemi arasında nasıl bir süreklilik var? Bunu değişme ve sürekliliği anlamaya çalıştık. Tabii burada Osmanlı'da vatan kavramını, toplumsal yapıyı öncelikle inceledik. Daha sonra yönetim yapısında nasıl değişiklikler olmuş? Bunlara baktık. Bunları değerlendirdik. Ki burada da işte yine sorarız, sizce yönetim yapısında nasıl bir süreklilik var? Ya da süreklilik var mıdır yok mudur? Nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl yorumlarsınız? Bunları bu tip şekilde sorabilirsiniz. Ya da hukuk alanındaki değişimler, dönüşümler, Cumhuriyet dönemi ile Osmanlı dönemi arasında bir bağ var mı sizce? Yok mu? Kültürel anlamda bir bağ var mı yok mu? Ki bu biraz daha farklılaşıyor bildiğiniz gibi. Farklı tartışmalar var. Derste bunların hepsini yaptık. Dediğim gibi şimdi burada tekrar bunlara girmiyorum. Dersi takip ederseniz zaten görürsünüz. Ama bu tarz sorular sordum. Dördüncü haftada devrimleri konuştuk. Ki 4 ve 5. haftamız bildiğiniz üzere devrimler üzerine ilerledik. En önemli kısım o devrimlerden soru gelir yani. Kaçarıyor. Muhakkak soru gelecektir. Ki dediğim gibi yine yorum sorusu olarak da burada soracağımız sorular olacak. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçerken o batılılaşma düşüncesi nasıl uygulandı? Hangi çerçeveler ele alındı? Modernleşme hangi perspektiften ele alındı? Bütün bunlara bakacağız. Günlük hayatta nasıl reformlar yapıldı? Bu reformlar ne kadar etkili oldu? Uygulanış konusunda sorunlar yaşandı mı? Yaşanmadı mı? Ki bunları da yine derste bildiğiniz gibi tartışmıştık. Ve devrimlerin bazıları, özellikle burada kıyafet ve şapka devrimini kısmen konuştuk. Ve Latin alfabesi ki iki önemli büyük devrim. Bunlara ilişkin tartışmalar nelerdi? Sizce bunlar sıkıntısız bir şekilde yürütüldü mü? Günümüze yansımaları neler? Derste bunu da konuştuk. Bu tarz böyle yorum soruları sorarım. Bilgi hariç. Tabii ki de içerikte bilgileri vereceksiniz ama dediğim gibi kaynak açık. Herkes aynı şeyi yazabilir yani. Mühim olan sizin bu dersten ne anladığınızı bana kağıda nasıl döktünüz? Ona bakarım. Bir sonraki hafta, 5. haftada da tekke zaviyelerin kaldırılmasıyla başladık. Bir başka önemli yine tartışmalı devrimlerden birisi ve soyadı kanunu meselesi ve diğer devrimleri de bu makalede incelemeye çalıştık arkadaşlar. İşte takvim saat, ölçü sisteminde değişiklik vesaire. Ve geçtiğimiz hafta içerisinde de Türkiye'de siyaset ve demokrasi Üzerine konuştuk. Özellikle Türkiye'de çok partili hayata geçiş dönemi ki önemlidir. İşte önce Terakkiperver Fırka, daha sonra Serbest Cumhuriyet Fırkası. Bu geçiş denemeleri yine geçmişte var mıydı? Bir bağlantı var mı? Sonrasında bu geçiş denemeleri neden başarısız oldu? Neden yürümedi? Problem neydi? Sorun neydi? Demokrasiye neden aktif bir şekilde geçilemedi? Bunun cevabını aramaya çalıştık. Bu tarz bir soru yine sorabiliriz genel itibariyle. Ve bunun haricinde de dediğimiz gibi yine 1950'ler Demokrat Parti'nin kuruluşuna kısaca geçtiğimiz hafta değindik. Dolayısıyla arkadaşlar bu 5 çalışmadan sorumlusunuz. Ben bu çalışmalar haricinde herhangi bir şey yüklemedim. Herhangi bir şey koymadım. Dolayısıyla herhangi bir başka kaynak okumanıza gerek yok. Bunu da tekrar söylemiş olalım. Burada tabii bazı uyarılarda bulunmam gerekiyor. Bizim online sınavlarda her zaman yaşadığımız sıkıntılardan birisidir. Bir soruyu soruyoruz. Yani derse gelme, dinleme. İşte hiçbir şekilde dersle bir alakası olmayan. Ki burada şimdi 15-20 kişiyiz genelde. Ama baktığımda nüfus 55-60 kişi. Gelmeyen adam açıyor, Google'dan yazıyor sorunun cevabını alıyor ve kopyalıyor, ona koyuyor. Geçemezsiniz arkadaşlar. Bakın hani vizeden düşük alırsınız diye bir şey söylemiyorum. Dersten geçemezsiniz diyorum. Direkt söylüyorum. Dolayısıyla böyle bir şeye yeltenmesin kimse. Makaleler burada. ALMS'de. Makaleye ulaşamayan varsa söylesin. Yollarım ayrıca ama hepsi ALMS'de mevcut. Bu 5 çalışma. Bu 5 çalışma haricinde bir şey yok. Dolayısıyla hani Google'dan ben oturdum yazdım. Ha, yorum yapacaksınız zaten. Kendi yorumlarınızı görmek istiyorum. Onu söyledim. O ayrı. Ama ben kopyala yapıştır az çok ne olduğunu anladım. Program kullanmam falan gerekiyor. Çok yaşadık biz burada pandemi döneminde. Dolayısıyla şimdiden uyarıyorum ki herhangi bir bu konuda bir sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Yaşamazsak bir sorun olmaz. Normalde bir saatte ama dediğim gibi internet sıkıntısı olur, yoğunluk olur vesaire yaşadığınız yer. Ekstradan bir yarım saatte veriyorum. 1,5 saatte yapacağım. Ayrıca yine bir sıkıntı olur, teknik sıkıntı olur. Böyle 2-3 dakika geç sunmak falan. Onlar sorun değil. Bunları hallederiz. Ama saatiniz belli, net. Dediğim gibi gün içerisinde test sınavları ALMS'den olacağı için sıkıntı yaşamamak adına akşam yapıyorum. Ve dediğim gibi Ramazan'da biraz daha saati 9 ve 10.30 arasında çektim. O saatlerde yapacağız şu an için en sağlıklı o saatlerde gözüküyor. Ve bu saatlerde ödev ekli olarak dersin başında ekrandan tane tane gösterdiğim şekliyle ödev ekli olarak yükleyeceğim soruları ve sizler de yine 10.30'a kadar cevaplarınızı vereceksiniz. Tarihiniz, tekrarlıyorum, 12 Nisan Çarşamba saat 9. Bu tarih haricinde başka bir tarihe bakmayın, dediğim gibi fakültenin yolladığı şeyleri de göz ardı edin. Yani benim dersimle alakalı orada bir şey yok.
Tekrar söyleyeyim. Sehven koymuşlar. Test sınavı oldu zannetmişler. Biz söyledik klasik yapacağımız ama dikkat etmemişler. Böyle söyleyeyim. Dolayısıyla oradaki tarih, saat vesaireye bakmayın. Ama dediğim gibi fakültede bana aynı şeyi söyledi. Hocam o saatler içerisinde yapmazsanız yoğunluk oluyor diye eğer klasik yapacaksanız. Dolayısıyla onların da tavsiyesi doğru. Peki benim de aynı şekilde görüşüm o. Akşam saatinde gerçekleştireceğiz. Bunu tekrar ifade etmiş olayım. 12 Nisan Çarşamba günü saat 9 ile 10.30 arasında, yani 21-22.30. Ben bunu böyle 9 derim, sabah gelir sorar ondan sonra biri. Hocam sınav niye yok diye. Akşam 21 ile 22.30 saatleri arasında arkadaşlar. Sorumlu olduğunuz makalelerde bunlar. Ben bunun bütün bilgilerini mesaj olarak atacağım. Ayrıca YouTube dersinde bu sefer hızlı bir şekilde bugün akşama kadar yükleyeceğim. YouTube linkiyle birlikte hem YouTube linki hem dersi. Dolayısıyla ben bütün sorumlulukları üzerimden çıkarmış olacağım. Bundan sonraki safhada işte benim haberim yoktu, işte sınav bu saatte miydi? Öyle bu tip bahaneleri kabul etmem. Yani boşuna onu yazmayın. Söyleyeyim, bir hafta öncesinden söylüyoruz. Zaten önünüzde bir hafta var. Çalışmak için de fazlasıyla yeterli bir süre olduğunu düşünüyorum. Çalışmalarımız, makalelerimizde bunlar üzerine 5 tane çalışmamız var. Tabii soracak olan arkadaşlar olabilir. Hocam finaller nasıl olacak diye. Buna ilişkin en baştan söyleyeyim. Bu bizim sorumluluğumuzda olan bir husus değil. YÖK'ün yazmış olduğu kararda bu final uygulamalarının akademik kurullara bırakıldığı söylendi. Akademik kurullara bırakıldığı için de buna ilişkin bizim herhangi bir bilgimiz söz konusu değil. Hani bunu fakülte kurulları oturacak, işte rektör, kimse yönetimde ona karar verecek. Final sınavı da öyle yapılacak. Dolayısıyla şu an için ona dair herhangi bir bilgim yok. Yani bunu en baştan söylemiş olayım. Hani online yaparız, yüz yüze yaparız bilmiyoruz. Hep beraber görürüz. Evet Kulbalak, parmak kaldırmışsın.
Hocam şimdi ben Word'de yaparken mesela 4 tane soru vereceksiniz. Başlık falan yazmayacağım.
Evet.
Birinci soru böyle cevap. İkinci soru böyle.
Evet, aynı o şekilde 1, 2, 3, 4 diye yazsan kafi.
Üçüncü soru böyle. Yani başlık falan hiçbir şey olmayacak yani. Birinci bir soru böyle, iki soru böyle.
Yazmana gerek yok. Yazmana gerek yok.
Tamam hocam. Soruyu falan da yazmaya gerek yok, öyle mi?
Yok.
Tamam. Tamam hocam. Teşekkürler.
Rica ederim. Başka soru olan. Sınavla alakalı konuşuyoruz. Birazdan da derslerle alakalı konuşuyoruz. Sınavınız dediğim gibi bütün bilgileri ben UBİS'ten bugün akşama kadar mesaj olarak atacağım. Hem de SMS'le de atacağım. Garantiye alalım. Siz de yani öğrenci gruplarınız varsa WhatsApp grubunuz, oradan yazarsınız. Tarihi zaten 12 Nisan Çarşamba saat akşam 21 ile 22.30 arasında arkadaşlar.
Hani bu ayrıca çalışan arkadaşlar için de böylelikle çok zorlu olmayacaktır diye düşünüyorum bu saatler. Baktığımız zaman hepimiz için en uygun saat olarak gözüküyor. Yani dediğim gibi biraz program sıkıştı, biraz son dakikaya geldi. Biz de bu bilgiyi maalesef son dakika aldık. Ama olabildiğince efektif bir şekilde bir tarih zaman belirlemesi yapmaya çalıştık. Ve gelecek haftada bu şekilde vizemizi gerçekleştireceğiz inşallah 12 Nisan tarihinde. Sonrası için konuşmamız gerekiyor. Yani bugün içerisindeki toplantıda, dersimizde Ali teşekkürler. Kanaat notunuz finalde etkili olacak. Hatta sistemde ben onu %10 olarak da ayrıca belirledim. Göreceksiniz notlama kısmında. Kanaatiniz finalde. Yani kanaat notunuz pardon finalde kullanacağım. Vize için öyle bir şey yok. Yani hatta şöyle, ben genelde kanaat notumu böyle ortalamayı alıp ona göre belirliyorum. Yani arttırmam gerekiyorsa ortalamaya göre arttırıyorum. Ama vize de öyle bir şey yok. Vize normal dümdüz gireceğiniz bir sınav olacak. Evet, bundan sonraki sürecimiz bildiğiniz üzere hibrit sisteme geçildiği söylendi. Maalesef buna ilişkin tabii ki de bizim eğitim sistemimizin çok güzel bir atasözü vardır. Kervan yolda düzülür. Biz de böyle kervanı hep yolda gördüğümüz için alışığız böyle şeylere. Bir son dakika kararıyla böyle bir hibrit sistem oldu. Tabii hibrit sistem dediğimiz şey arkadaşlar aslında olması gereken şey gerekli altyapı desteğinin olduğu, altyapı desteğinden kasıt da sosyal medyada belki görmüşsünüz. Bazı üniversitelerde bu yurt dışında uygulanır. İşte kameralardan tutun da sınıfa girdiğiniz zaman onların işte bütün her yerde yansıması, öğrencilerin efektif bir şekilde sınıfta sınıfın tamamını görmesi, dışarıda online öğrencinin yüz yüze öğrencileri görmesi ve bir sınıf ortamının oluşması. Yani biz de şu anda onu da geçtik. Sınıfta bilgisayar. Dolayısıyla yani bu sadece bize özgü değil. Türkiye'nin genel yani %90-95'te yoktur. Dolayısıyla böyle bir eğitim, yani hibrit sistem adı verilen ya da işte yurt dışında bunun dediğim gibi uygulandığı sistem değil. Biz şu anda kendimize özgü tamamen işte başka etmenlerin dahil olduğu bir sisteme geçmek zorunda bırakıldık. Dolayısıyla tabii hani bırakıldık ama yapacak bir şey yok. Nihayetinde bu bir karar. Bu karar geldi. Önümüze alın, uygulayın dendi. Biz de uygulayacağız. Özellikle vizeden sonraki hafta. Fakat hani bu hafta yapmadık. Çünkü haftaya da vize olacağı için alelacele kimse gelmesin, şey yapmasın, zorlanmasın diye. Haftaya da vize olacak ders olacağı için. Ama vizeden sonraki haftadan itibaren sınıflarda da bu dersi yapmaya çalışacağız. Ama öncelikli olarak benim tespit etmem gereken, hani bu dersi de Ayrıca söyledim. Yani mesaj attığımda da söyledim, şimdi de derste söylüyorum. Derse yüz yüze katılmayı düşünen arkadaşlarım bana bir bildirim yapmasın. Çünkü bunu neden soruyoruz? Nihayetinde bir sınıf atandı, ben baktım sistemden ama çok büyük bir kalabalık olacağını bir beklentimiz yok. Dolayısıyla sınıf ayarlamaları vesaire bunlar sürekli olarak değişkenlik gösterebilir. Dolayısıyla bizimlerin de bunu ona göre ayarlamamız gerekiyor. Sınıf ayarlamaları vesaire yapmamız gerekiyor. Dolayısıyla arkadaşlar, katılmayı düşünen arkadaşlarımız, yüz yüze katılmayı düşünen arkadaşlarımız varsa bana ivedilikle, hatta bu hafta sonuna kadar bilgilendirme yapması gerekiyor. Ki ben de ona göre bir sayı var mı yok mu tespit edeyim ve o tespitime göre hareket edeyim. Çünkü kolay bir süreç değil. Olmayacak maalesef. Hani ben şundan da oldukça...
Hocam bir şey söyleme imkanımız var mı?
Evet. Evet.
Hocam şimdi biz diğer hocalarımızla da konuştuk. Şöyle bir durum var. Bu hafta zaten olmuyor yüz yüze ders. Haftaya zaten vizeler var.
Tamam.
Sonraki hafta bayram haftası olduğu için yine yüz yüzeyi şey yapmayacağız. Yani gelmeyeceğiz.
Hı hı.
Ama yüz yüze gelecek bizim de sınıf arkadaşlarımızla genelde görüştüğümüz kadarıyla bir 10-12 kişi varız yüz yüze gelmeyi planlayan.
Varsınız. Evet.
Yani bayram sonu için gelmeyi düşünüyoruz, öyle değil. Öyle bir karar var arkadaşlar.
Tamam. Yani sayı olarak anladığım kadarıyla belli bir şeyi var. Dünkü dersimde de birinci sınıflardan da yine bayram sonrası diyen vardı.
Evet.
Eğer o zaman aksi bir görüş gelmez ise, o dipnotun düşeyim, aksi bir görüş gelmezse vizeden sonraki dersimizde online yaparız. Daha sonrasında tam anlamıyla sınıfta online. Yani tabii onu söyleyeyim şimdi, online yaparız değil mi? Sanki online olmayacakmış gibi. Sınıfta aynı şekilde gelecek olan arkadaşlarla devam ederiz. Aynı zamanda da online olarak yürütmeye çalışırız. Ha, şunu söylemek...
Yani diğer hocalarla genelde bu yönde konuştuk hocam. O yüzden ben böyle bir şey söyledim.
Tamam, yok, teşekkür ederim.
Hani topluluk adına konuşmak istemiyorum ama hani genel hocalarımızla da konuştuğumuz bu yani.
Teşekkür ederim. Yok. Aha, yani eğer ortalama bir sayı verdiysen benim için kafi. Ki benim için yeterli bir sayı. Yani dedim,
Ben buradan hatta size isim de sayabilirim hocam.
yok yok, yani benim için önemli değil.
Ayhan.
Bu çok çok önemli değil. Ben hani ortalama bir sayı almam lazım ki ona göre işte sınıflı vesaire de bu ayarlamaları yapmamız lazım. Benim için önemli olan o. Ve bu bağlamda o zaman bir aksi görüş gelmediği sürece, ben buraya yani bir şimdi aksi görüş gelmediği sürece 18 Nisan'daki 12, 19 Nisan pardon dersimizde yine online yürütürüm. Ondan sonra bayramdan sonra, daha doğrusu Onu da dipnotunu düşeyim. Mayıs ayından itibaren diyeyim. Çünkü 23-29 Nisan haftası benim bir yurt dışı görevlendirmem var. Bir Erasmus ziyareti. Türkiye'de olmayacağım. Dolayısıyla Mayıs ayının ilk dersinden itibaren yüz yüze gelecek olan arkadaşlarla sınıfı ben size o zaman söylerim zaten 3 Mayıs'tan itibaren sınıfta yaparız. Tabii şöyle de bir sıkıntı var. Hani ben bunu da naçizane size söylemek isterim. Ben elimden geldiğince hani online eğitimler konusunda herhalde yıllar oldu. Burada 3 yıldır neredeyse online eğitim yapıyoruz. Elimizden geldiğince öğrencileri mağdur etmemeye gayret gösteriyoruz. Ve bir şekilde eğitim aksamasın ve özellikle sistem düzgün işlesin diye uğraşıyoruz. Yani ben bunu bu evde yaparken bu kadar sıkıntı yaşamam. İçim rahat. Hani internet altyapımız en azından oldukça iyi. Fakat üniversitemizin internet altyapısı maalesef o kadar çok güvendiğim bir altyapı değil. Yani bunu şundan dolayı söylemek istiyorum. Ben elimden geleni yapacağım zaten. Hani online dersi aktarırken sınıfta onu tekrar ifade edeyim. Fakat okuldaki internet sıkıntısından kaynaklanan bazı sorunlar olabilir. Bunu şimdiden söylemek istiyorum. Yani bu karar alınırken zaten en çok göz ardı edilen hususlardan birisi maalesef buydu. Yani ikisini aynı anda yapabilmenin mümkünatsızlığını anlatmaya çalışmıştık ama tabii ki her zaman gibi kimse dinlemedi. Böyle sorunlar yaşanabilir. Böyle sorunlar yaşarsa alternatif yollar bulmaya çalışırım. İşte video çekmeden tutun da başka işte aktif yöntemler en azından bulmaya çalışırım. Ama hani bulamadığımız noktada ise dediğimiz gibi hani bir şekilde çözümünü buluruz. Ama böyle bu tip sorunların da yaşanma ihtimali olduğunu göz önünde bulundurmanızı sizlerden rica ediyorum. Ama dediğim gibi ben elimden geleni yapacağım. Hem ders esnasında işte kendi bilgisayarımı getireceğim. Aynı şekilde dersi yürütmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani bunu en azından bu ders içerisinde netleştirmek istedim ki önümüze daha net bir şekilde bakabilmiş olalım. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Aslında bunu bu bağlamda netleştirmek istedim. Öyle söyleyeyim. Herhangi bir sorusu olan bunlarla. Evet Mehmet.
Hocam ben sınav konusuna tekrar dönmek istiyorum.
Evet. Tabii.
Alternatifleri, o sizin söylediğiniz alternatifleri kullansak uygun olur mu? Çünkü şöyle işte bir soru için yarım sayfa dediniz. Ben şahsen kendi adıma o kadar hızlı yazamayabilirim.
Yani sorunun cevabını bilsem bile hız konusunda bir sıkıntı yaşayabilirim. Çünkü bilgisayara ve klavyeye çok hakim değilim. Sizin söylediğiniz alternatifleri kullansak uygun olur mu?
Yani böyle bir olur, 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 sıkıntı değil. Olur, sıkıntı değil. Yani dediğim gibi ama hani kağıda yazarken okunakla yazarsanız çok olur.
Teşekkür ederim hocam.
Yani en azından okunaklı görebilmem lazım.
Tamam hocam. Tamam.
Yani çünkü bazen bazı arkadaşlar kağıda yazıyor, fotoğraf çekiyor.
Tamam hocam.
Bir de fotoğraf çekince şey sıkıntısı oluyor. Hani nedir? Görmemiz bunu biraz zorlaşıyor. O da bize dezavantaj getiriyor. O yüzden ona dikkat edilirse sevinirim. Öyle söyleyeyim.
Tamam hocam. Anlaşıldı. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Herhangi bir sorusu olan başka? Kafasına herhangi bir şey takılan. Bu dersle alakalı. Dediğim gibi bugün bu arada o bir okuma sizlere yükledim. Onu tekrar ifade etmiş olayım. Ama hani bu okumanız aslında dediğim gibi bir vizeden sonraki hafta geçerli olacak. Ondan sorumlu değilsiniz, tekrar söyleyeyim. Sorumlu olduğunuz yerleri zaten bu ders esnasında göstermiş oldum. Bunu en azından altını çizmiş olduk. Tamam. Var mı bir sorunuz kafanıza takılan herhangi bir böyle en azından bir çerçeve, bir başka husus yok.
Teşekkür ederiz.
Güzel. Rica ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar sınavla alakalı bütün detaylı bilgilendirmeleri sizlere tek tek yapacağım. Ve bu bilgilendirmelerin akabinde de sınavımızı, yani UBİS'te bugün yaptıktan sonra sınavımızı 12 Nisan Çarşamba saat 21 ile 22.30 arasında gerçekleşmiş olacağız. Yine bilgilendireceğim inşallah bir aksilik olmazsa. Ve dediğim gibi aksi bir bilgi gelmediği sürece herhangi bir öğrencimizden de vizeden sonraki haftaki dersi de yine online, yani sınıfta değil online yapacağız. Sınıftaki ortama, yani hibrit ortama da Mayıs ayından itibaren sağ salim bir şekilde geçmiş oluruz diye umut ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlığınıza, saatinize dikkat edin. Önümüzdeki hafta sınavda, daha sonra yine online dersimizde tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum. Kolaylıklar diliyorum.
Bitti mi ders hocam?
Dersimiz bitti. Bugünlük kısa bu şekilde.
Tamam hocam.
Görüşürüz. Kolay gelsin.
İyi günler hocam.
Görüşmek üzere hocam.
Teşekkürler.
Sağ olun.
İyi çalışmalar.